İyi günler arkadaşlar. Bugünkü eğitim videosumuzun üçüncü serisinde e, sizlere e, aylık puantajı göstereceğim. Şimdi aylık puantajı e, hesaplamayı sizlere göstereceğim. Nasıl yaparız, nasıl ederiz? İşte e, bunun hakkında size e, bir takım e, anlatımlar sunacağım. Şimdi arkadaşlar, kişilerin e, hareketleri bunlar. Burada üç kişinin aylık puantajını yapacağım. Sağ tuş yapıyorum, puantaj diyorum. bir ile otuz arası, ama bunu demeden önce arkadaşlar muhakkak hareketleri düzenlemeniz lazım. Bakın bu hareketleri düzenleme çok önemli. Rapor almadan önce muhakkak yapın. Muhakkak. Burada yaparsanız tüm personellerin hareketlerini düzenlersiniz. Eğer ki gelip burada yaparsanız sadece o personelin hareketini. Yani Ercan Top. Burada ben yapıp herkesin hareketlerini düzenledikten sonra herkesin puantajını alacağım. Şimdi bir ile otuz arasında buraya ay otuz bir çekseydi eksi bir yazacaktım. Ay yirmi sekiz çekseydi iki yazacaktım. Ay yirmi dokuz çekseydi bir yazacaktım. Şimdi ay otuz çektiği için hiçbir şey yazmıyorum, sıfır. Başladım. Bize ne yaptı? Ee, programımız e, e, puantajı hesapladı. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben buradaki raporlar var. Burası, buralar şu kısımlar süzme oluyor biliyorsunuz. Aşağıdaki printer işaretleri de e, A dört kağıdına yazma formatımız oluyor. Şimdi ben bunları tek tek size anlatayım bu raporları. Bir üstünden geçelim. O ilerideki tek tek aslında bir üstüne geçeceğim. Tam tek tek anlatma değil de. Tek tek anlatmayı ben daha sonraki bütün bölümleri tek tek anlatacağım size. Şimdi önce ayrıntılı hesap pusulasına bakarak bunun ne olduğunu bir anlatayım size. Hesap makinemizi alıyorum. Şimdi bu kişi beş bin lira maaş alıyor. Buradaki saatlik ücreti var. Saatlik ücreti nasıl buluyor? beş bini aylık çalışma saati iki yüz yirmi beşe bölüyor ve yirmi iki nokta yirmi iki vesaire olan bir saatlik ücreti buluyor. Şimdi bizim burada üç nokta seksen birlik bir günümüz var. üç nokta seksen bir nedir? Yani bana sorabilir, sorarsınız ya işte üç nokta seksen bir e, niye e, de dört değil. Şimdi arkadaşlar e, yarım günlük çalışmalar var. Yani ben işe gelebilirim, yarım gün çalışabilirim, yarım gün ücretsiz izin olabilirim, yarım gün ücretli izin olabilirim. Yarım günlük çalışma olduğu için üç nokta seksen bir e, şeklinde yüzdelik e, ifadeyle kullanıyoruz. Burada gününü koyuyoruz. Yanında da saati var. yirmi sekiz nokta elli sekiz saat. Şimdi çarpı diyorum. E, saat ücretini yirmi sekiz nokta elli sekizde çarpıyorum. yirmi sekiz nokta elli sekiz.
Ne oldu? altı yüz otuz beş e, gibi bir ücret hesapladı. Yani e, buradaki e, ücreti buldu. Şimdi oradaki bir küsurat farkları var arkadaşlar. Bunlara takılmayın. Ben yirmi iki nokta yirmi ikinin tamamını aldığım için e, öyle oldu. Normalde burada e, ondalıktan itibaren dört tane beş tane alıyorum. Normalde beş tane ile çarpmam lazımken ben onu gördüğünüz gibi şurada yani on, on tane hane ile çarptım. yirmi iki nokta iki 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 diye gittim yani. Oradaki kuruş farklarına takılmayın. Ee, şimdi geldik altı yüz otuz beşlik ücreti bulduk. Hafta tatilde bu şekilde bin beş yüz ücreti bulduk. Ücretli izin yokmuş. Yıllık iznimiz varmış. Onun ücretini bulduk. Buranın toplamı e, üç bin üç yüz on sekiz nokta elli bir kazançları oldu. Burada da kesintiler var. Bu kadarlık devamsızlığımız var. Yani yirmi nokta otuz bir nokta elli altı. Ee, burada da kesintilerin toplamı oluyor. Ve ne oluyor? Kazançlardan kesintileri çıkardığımız zaman ne oluyor? Toplam e, olan net maaşımızı e, buluyoruz. Buradaki üç bin üç yüz on sekiz nokta elli birlik e, bir net maaşı buluyoruz. Bu rapor budur. E, A beş kağıdına ait bir rapordur. Burada e, banka e, olan bir raporumuz var. Bu banka elden kısımları ben daha sonra açıklayacağım arkadaşlar. Eğitim videolarımızda aylık puantaj eğitimleri diye eğitimler olacak. Tamam mı? Yine bu sayfada olacak. Yani e, her sayfaya eğitim videolar. Bu sayfada e, puantaj eğitimleri olacak. Buraya girdiğinizde bunları tek tek anlatacağım sizlere. Şimdi programın genel bir maksat anlatımını sunuyorum. Tamam mı? Şimdi hesap pusulası bankayı bir açıklayayım ben size. Şimdi bankası var, eldeni var. E, bunlar nasıl oluyor vesaire diyebilirsiniz. E, bunları daha sonraki şeylerde işte cezalar, avanslar, B E S nasıl ekleniyor, lavabo kesintisi nedir, telafi çalışma nedir? Bunları ben size daha sonra tek tek burada videolarımda anlatacağım. Soru cevap şeklinde. İşte kırk beş saat raporu. Bizim genelde kullandığımız hesap pusulası A dört. Ondan sonra ücret raporumuz, daha sonra da saat raporumuz. Yani burada ücret raporumuzda firmanın e, bütün personellerinin olduğu, ücretlerinin sadece olduğu bir rapor. Kazançlarının, kesintilerinin, fazla mesailerinin <clears throat> olduğu bir rapor. Burada ise saat raporu var. Burada da sadece günleri ve saatlerinin olduğu, bütün personellerin olduğu bir rapor var. Yani genelde bunları, bu üçünü kullanıyorlar. Daha sonra işte e, mağazacılıkla ilgilenenler e, haftalık kırk beşi kullanıyor. Ondan sonra e, yine mesai raporumuz var. Yani aylık mesai raporlarımız, bunları da kullanabilirsiniz. <coughs> Kaç saat aylık totalde mesailer almışlar.
Bunları bu şekil kullanan bir rapor. Bu küsurat devret, devredeni geri al, bankayı ayarla, bu dönem kapama, bu Excel design, tasarım. Bunları daha sonraki derslerde bu anlatıp burada tek tek bu raporları anlatacağım arkadaşlar size. Şimdi bizim bu rapor, bizim buradaki eğitim videolarımızda ne yaptık? Cihazdan bilgileri çektik. Giriş çıkışlarda puantaj, giriş çıkışlarda düzeltme, toplu kayıt ekleme, toplu silme hareketleri. Belki toplu silmeyi anlatmamışımdır. Toplu ekleme, toplu izin. Ondan sonra e, hareketleri düzenleme, e, aylık puantajı anlatıp e, bu dersimizde kapatıyoruz. Bir sonraki derslerimizde artık dersin bittiğinde bütün sayfaları tek tek anlatacağım. Buradaki bütün sayfalar, mesela personel işleminde personel karttan içine girdiğinizde burada eğitim videoları olacak. Şu anda bunlar yok. Bakın boş şu anda bu sayfamız. Ama ben programı anlattıkça bu altlara printer işaretlerinin altına videolar koyacağım. Bakın burada biz genelde printer işaretleri var. Görüyor musunuz bunlar? Bunların altına da videoları koyacağım. Her sayfanın kendi videolarına yayınlayacağım. Sayfadaki bütün sormanız gereken sorular soru cevap halinde ben printleyerek orada yayınlayacağım. Bu muhakkak bu videolarımızı izleyin arkadaşlar. Muhakkak yani oturmayın, e, erinmeyin. Bize telefonlarla e, arayıp sonra aynısını burada yayınlıyorum. Yani fark eden bir şey yok. Ha telefon açmışsınız, e, sormuşsunuz. Tabii ki her zaman başımızın üstünde yeriniz var, cevaplarız. E, ha da burada izleyip e, videolarımızı izlemişsiniz. Emin olun bu videoları izlemek sizi daha çok bilinçlendirecek. Daha çok e, programımızı benimseteceğiniz, e, benimseyeceksiniz efendim. Yani şimdi bizim e, bu programımız şu anda e, bununla ilgili talepler oluşacak. İşte bu talepleri biz ileride bu programı daha da geliştirmeyi düşünüyoruz. İşte taleplerinizi bize yazacaksınız. Talep yazma olacak. Biz bunları cevaplayacağız. Ee, sizlere daha güzel hizmet altı altında e, vereceğiz ve yani inanın e, bu programlarımızı aldığınızda pişman olmayacaksınız. E, şimdilik iyi günler diliyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.